Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Önümdeki masaya senin gönderdiğin spor gazetelerini ve notları şöyle bir yaydım.
Bayağı bir haber var.
Evet, konu belli. Süper Lig'in e, o kaynayan transfer kazanı.
Dumanı üstünde tütüyor hala.
Aynen. Bu kadar çok haber ve dedikodu arasında kaybolmaman için buradayız. Bu transfer dönemi aslında bir satranç maçı gibi geliyor bana. Ne dersin?
Kesinlikle öyle. Bir yanda şampiyonluk için son dokunuşları yapmaya çalışanlar var.
Hı hı.
Diğer yanda da geleceğin takımını kurmak için e, risk alanlar var. Bizim görevimiz de o haber yığınındaki gürültüyü biraz kısıp sinyali yükseltmek.
Amacımız en önemli hamleleri ve perde arkasındaki stratejileri senin için netleştirmek. O zaman hadi başlayalım. Beşiktaş'la başlayalım mı?
Başlayalım. Orada hem gidenler hem de gitmek isteyenlerle ortalık biraz karışık gibi duruyor.
Evet, ilk dikkat çeken isim Semih Kılıçsoy. İtalya'da Cagliari'de kiralık oynuyor ve kulüp başkanından ilginç açıklamalar gelmiş.
Evet.
Oyuncuyu beğeniyoruz ama opsiyonu yüksek diyor. Bu klasik bir pazarlık taktiği mi sence? Yoksa Beşiktaş gerçekten de ulaşılması zor bir fiyat mı belirlemiş?
Bu pazarlık masasının en bilinen numaralarından biri.
Öyle mi?
Tabii. Cagliari Başkanı Tommaso Giulini'nin açıklaması aslında çok katmanlı. Bir yandan oyuncuya kamuoyu önünde ne kadar değer verdiklerini gösteriyorlar, onu motive ediyorlar.
Anladım.
Diğer yandan da Beşiktaş'a net bir şekilde bakın biz oyuncuyu istiyoruz ama şartlarınızda esnemezseniz bu iş olmaz mesajını veriyorlar.
Beşiktaş'ın da Semih'in bonservisini elinde tutma konusunda ısrarcı olduğu biliniyor.
Aynen, iplerin ne kadar gergin olduğunu buradan anlayabiliriz yani.
Performansına baktım, on iki maçta iki gol atmış. İtalya gibi defansif sertliğiyle bilinen bir ligde genç bir oyuncu için fena bir başlangıç sayılmaz.
Kesinlikle sayılmaz.
Ama sence bu rakamlar onun potansiyelini tam olarak yansıtıyor mu, yoksa istatistiklerin ötesinde bir etki mi yaratıyor orada?
Bence istatistiklerin ötesinde bir durum var. İtalya'da genç bir forvetin ilk aylarında skora bu şekilde katkı yapması zaten olumlu bir sinyal.
Doğru.
Ama asıl mesele adaptasyon süreci ve oyun içindeki varlığı. Başkanın ilk maçı umut vericiydi demesi sadece gollerden bahsetmediğini gösteriyor bence.
Ne gibi mesela?
Oyuncunun pres gücü, topsuz oyundaki hareketliliği, taktik disipline uyumu, işte bütün bunlar da o umudun içinde. Zaten bu yüzden Cagliari masada kalmak istiyor.
Anlıyorum, Beşiktaş'tan ayrılmak isteyen tek genç Semih değil anladığım kadarıyla.
Değil değil.
yirmi bir yaşındaki Demir Ege Tıknaz da daha fazla oynamak için gitmek istiyormuş. Portekiz'den talipleri var ve masadaki formül satın alma opsiyonlu kiralama. Bu formül son yıllarda çok popüler oldu.
Çok revaçta çünkü iki taraf için de riskleri en aza indiren akıllıca bir model.
Nasıl yani?
Şöyle, kiralayan kulüp oyuncuyu bir sezon boyunca kendi sisteminde, kendi antrenman düzeninde deneme fırsatı buluyor.
Eğer oyuncu beklentileri karşılarsa önceden belirlenmiş bir bedelle bonservisini alıyor.
Ya karşılamazsa?
Karşılamazsa da büyük bir finansal yükün altına girmeden geri gönderebiliyor.
Yani kulüp bir nevi önce bir deneyelim, beğenirsek bizim olur diyor. Riski azaltan bir formül.
Aynen öyle.
Peki Demir Ege'nin bu isteği Beşiktaş'taki genç oyuncu yönetimiyle ilgili bir sinyal mi veriyor sence?
Sadece genç oyuncularla da ilgili değil bence. Bak, aynı dönemde otuz bir yaşındaki tecrübeli isim Salih Uçan'ın da Kocaelispor'a gitme sebebi aynı.
Daha fazla oynamak?
Evet, daha fazla oynamak hem yirmi bir yaşındaki potansiyelli bir gencin hem de otuz bir yaşındaki tecrübeli bir ismin aynı gerekçeyle ayrılık istemesi e, ilginç bir örüntü.
İlginç bir bağlantı kurdun. Peki sence bu durum Beşiktaş'ın kadro planlamasındaki bir hatayı mı gösteriyor? Yani bu oyunculara yetecek kadar süre verilemiyor mu?
Bence ikisinin bir karışımı. Her oyuncu oynamak ister, bu çok doğal ama bir takımda hem genç bir yetenek hem de tecrübeli bir alternatif aynı anda mutsuzsa bu durum orta sahadaki rotasyonun ve oyunculara sunulan vizyonun sorgulanması gerektiğini gösterir.
Anladım. Beşiktaş'taki bu yaprak dökümü bir yanda dururken Fenerbahçe cephesinde tam tersi bir durum var.
Orası hareketli.
Onlar da kesenin ağzını açmış, özellikle İtalya pazarına odaklanmış görünüyorlar. Domenico Tedesco'nun Juventus'tan Weston McKennie'yi istemesi çok iddialı bir hamle.
Hem de nasıl? Bu transfer girişimi aslında bize sadece Fenerbahçe'nin değil, genel olarak Türk futbol ekonomisinin değişen dinamikleri hakkında da bir şeyler söylüyor.
Ne gibi?
İtalya pazarına bu yönelim çok ilginç çünkü Serie A'daki finansal daralma ve kulüplerin maaş bütçelerini dengeleme zorunluluğu e, Süper Lig kulüpleri için bir fırsat penceresi açıyor.
Hı hı.
Eskiden hayal bile edemeyeceğimiz McKennie gibi oyuncular sözleşmelerinin sonuna geldiklerinde artık bizim için daha ulaşılabilir hedeflere dönüşüyor.
Bu sözleşmesinin son altı ayına girme durumu tam olarak ne anlama geliyor? Yani Juventus'un pazarlık gücü tamamen ortadan mı kalkıyor bu durumda?
Tamamen kalkmıyor ama ciddi şekilde zayıflıyor. Hani Bosman kuralı dediğimiz şey devreye giriyor ya.
Evet.
Oyuncu, sözleşmesinin bitimine altı ay kala başka bir kulüple ön sözleşme imzalama hakkına sahip oluyor. Bu noktada Juventus'un önünde iki kötü seçenek kalıyor.
Nedir onlar?
Ya oyuncuyu devre arasında ederinden çok daha düşük bir fiyata satacak ya da sezon sonunda bedelsiz olarak kaybedecek.
Yani her türlü zarardalar.
Aynen öyle. Bu durum pazarlık masasındaki tüm kozları Fenerbahçe ve McKennie'nin eline veriyor. Juventus için tam bir satrançta şahmat durumu.
Anladım.
Listede Milan'dan Yusuf Fofana da varmış ama onun sözleşmesi iki bin yirmi sekize kadar. O zaman o McKennie hamlesi başarısız olursa diye düşünülen bir B planı mı?
O şu an için bir hayale daha yakın.
Öyle mi?
Tabii, iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi olan bir oyuncu için Milan'ın isteyeceği rakam otuz milyon eurodan aşağı olmaz. Bu da Fenerbahçe'nin bütçesini fazlasıyla aşar.
Bir de Nkunku iddiası vardı ama o pek doğru çıkmadı galiba.
Yok, Milan Sportif Direktörü Igli Tare o iddiaları net bir dille yalanladı. Nkunku bizim için önemli bir oyuncu olacak diyerek kapıyı kapatmış.
Yani her duyduğumuza hemen inanmamak gerekiyor.
Kesinlikle. Transfer dönemi bu, spekülasyon çok olur.
Gelenler kadar gidenler de var. Oğuz Aydın'ın C S K Moskova'ya transferi neredeyse bitmiş ama anlaşmanın detayları çok dikkat çekici.
Evet, o maddeler ilginç.
altı milyon euroluk opsiyonun devreye girmesi için belli maç ve dakika şartları var. Bu maddelerin arkasındaki mantık ne tam olarak?
Bu modern futbol kontratlarındaki en akıllıca maddelerden biri bence. Fenerbahçe diyor ki, ben sana oyuncumu veriyorum ama onun bir kenarda oturmasını istemiyorum.
Hmm, <laughs> oynatacaksan al diyor.
Aynen. Eğer ondan gerçekten faydalanacaksan ve onu oynatacaksan, o zaman belirlediğimiz değeri ödeyip bonservisini alırsın. Mesela en az altı maçta oynaması, her birinde en az elli beş dakika sahada kalması gibi şartlar var.
Anladım.
Bu, C S K'nin oyuncuyu sadece kadro derinliği için değil, ana rotasyonun bir parçası olarak gördüğünü kanıtlamasını sağlıyor. İki taraf için de kazan kazan durumu.
Giden birinin yerine gelen de var, Anthony Musaba, ama onun Samsunspor'dan ayrılış şekli benim dikkatimi çekti.
Evet, biraz olaylı oldu.
Önce disiplin süreci, hemen ardından sözleşme feshi. Bu tür çalkantılı ayrılıklar genellikle oyuncunun karakteriyle ilgili de soru işaretleri doğurur. Fenerbahçe bu transferle bir risk alıyor olabilir mi?
Kesinlikle bir risk unsuru barındırıyor. Sahadaki yeteneği ortada. yirmi iki maçta altı gol, üç asist. Hiç fena değil.
Rakamları iyi.
Evet. Evet, bir kulüple disiplin sorunları yaşayarak ayrılması yeni takımındaki adaptasyon sürecini zorlaştırabilir. Fenerbahçe Teknik Heyeti bu transferde oyuncunun saha dışı karakterini yönetebileceklerine inanıyor olmalı.
Bir kumar yani.
Evet, bu Fenerbahçe'nin alacağı bir kumar olacak.
Bir de yerli stoper arayışı var. Göztepe'li Taha Altıkardeş için Trabzonspor'la ve hatta Avrupa kulüpleriyle bir yarışa girmişler.
Bu da bize genç ve potansiyelli yerli stoperlerin ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Artık kulüplerimiz genç yerli oyuncuları sadece kadrodaki Türk oyuncu sayısını tamamlama aracı olarak görmüyor.
Bir yatırım aracı gibi.
Kesinlikle. Taha gibi potansiyeli yüksek, Avrupa'ya satılabilecek isimler birer yatırım aracına dönüştü.
Göztepe'nin onu satmaya sıcak bakması da bu yüzden.
Fenerbahçe İtalya'dan oyuncu getirmeye çalışırken Galatasaray ise tam tersi bir stratejiyle İtalya'ya oyuncu satarak kasasını doldurmanın peşinde gibi.
Evet, Nicolo Zaniolo durumu var.
Aynen. Udinese onu kalıcı olarak istiyor.
Bu Galatasaray için tam bir piyango olabilir. Zaniolo'yu kiralarken amaç tam da buydu. Oyuncu İtalya'da kendini yeniden kanıtlasın ve piyasa değerini yükseltsin.
Başarmış da görünüyor. on altı maçta beş gol.
Evet, başarmış. Udinese Sportif Direktörü Gökhan İnler'in Galatasaray'ın kolaylık sağlaması lazım demesi de pazarlıkların kızıştığını gösteriyor. Galatasaray buradan ciddi bir gelir bekliyor.
Bir de Berkan Kutlu'nun Konyaspor'a bonservissiz gidişi var. Piyasa değeri iki buçuk milyon euro olan bir oyuncuyu bedelsiz göndermek dışarıdan bakınca garip bir karar gibi duruyor.
Evet, ilk bakışta öyle.
Bunun arkasındaki mantık ne olabilir?
Bunun arkasında tamamen finansal ve kadro mühendisliği ile ilgili bir mantık var. Berkan, takımın maaş bütçesinde belirli bir yer kaplıyordu ve e, teknik heyetin gelecek planlarında öncelikli bir isim değildi.
Anladım.
Galatasaray ondan bonservis geliri elde etmek yerine maaş bütçesinde yer açmayı daha mantıklı bulmuş olabilir. Bazen en iyi hamle para kazanmaktan ziyade bir yükten kurtulmaktır.
Anladım. Takımdan uzakta olan bir başka isim Carlos Cuesta'dan da kulübü Vasco da Gama çok memnunmuş.
Evet, onu takımda tutmak istiyorlar.
Bu kiralama operasyonları Galatasaray için oldukça verimli geçiyor anlaşılan.
Evet, Galatasaray kiralık gönderdiği oyunculardan maksimum verimi alıyor. Cuesta'nın Brezilya'da başarılı olması, kulübün oyuncu izleme ve kiralık gönderme stratejisinin ne kadar doğru çalıştığını gösteriyor. O opsiyon da kullanılırsa Galatasaray için bir başka önemli finansal başarı olacak.
Yüzünden stoper arıyorlar.
Onların durumu bir tercih değil, tam bir zorunluluk. Savunmanın temel direkleri Savic ve Bania'yı kaybedince ellerinde sadece iki stoper kaldı. Bu, şampiyonluk adayı bir takım için kabul edilemez bir durum.
Aciliyetleri var yani.
Kesinlikle. Bu aciliyet de pazarlık masasında ellerini zayıflatıyor.
Yerli aday olarak Alanyaspor'dan Ümit Akdağ'ın adı geçiyor. Fatih Tekke özellikle onu istemiş ama Alanyaspor'un yüksek bir bonservis istediği söyleniyor.
E tabii ki. Alanyaspor, Trabzonspor'un ne kadar çaresiz olduğunu biliyor ve doğal olarak fiyatı yüksek tutuyor.
Trabzonspor pazarlık yapabilir mi bu durumda?
Muhtemelen bir miktar pazarlık yapacaklardır ama günün sonunda normal bir zamanda ödeyeceklerinden daha fazlasını ödemek zorunda kalabilirler.
Savunmadaki bu kriz onlara biraz pahalıya patlayabilir.
Bir de forvet için Umut Nayir'e teklif yapmışlar ama reddedilmiş.
Evet, o çok ilginç bir durum.
Umut'un Konyaspor'da kalma kararı günümüz futbolunda pek sık rastladığımız bir durum değil sanki.
Açıkçası Umut Nayir'in bu kararı beni şaşırttı ve bir o kadar da sevindirdi.
Neden?
Futbolun bu kadar endüstriyelleştiği, paranın ön planda olduğu bir dönemde böyle bir sadakat görmek çok değerli. Ligin gol krallığı yarışındaki tek yerli isim olarak takımını yarı yolda bırakmak istememesi, Konyaspor taraftarının gözünde onu efsaneleştiren bir an olabilir.
Doğru.
Bu, futbolun sadece kontratlardan ibaret olmadığını hatırlatan güzel bir hikaye.
Gerçekten de öyle. Tüm bu konuştuklarımıza bakınca birkaç ana eğilim net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Evet.
Genç oyuncuların oynamak için Avrupa'ya gitme kararlılığı, büyük kulüplerin İtalya pazarını bir fırsat olarak görmesi ve lig içindeki yoğun oyuncu trafiği. Peki tüm bu hareketlilik sana büyük resimde ne anlatıyor?
Bana şunu düşündürüyor ve sana da sormak istiyorum aslında. Sezon ortasında yapılan bu kadar çok ve önemli değişiklik, takımların aylar içinde oturmuş kimyasını, soyunma odası dengelerini nasıl etkiler?
Çok önemli bir soru.
Bu transferler şampiyonluk yarışının kaderini devre arasında mı belirleyecek, yoksa asıl meyvelerini ya da getireceği büyük hayal kırıklıklarını gelecek sezon mu göreceğiz? İşte önümüzdeki haftalarda ve aylarda takip etmesi en keyifli şey bu olacak.
Kesinlikle. Futbolun güzelliği de bu öngörülemezlikte ve belirsizlikte saklı. Bu keyifli sohbet için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Siz de bu bölümü beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.